Aşkım benim ya. Kargoların hepsini almış. Cemal. <laughs> <laughs> ay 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 korkma. Kargo mu geldi? <laughs> ay kıyamam sana ben geldim. Hoş geldin. Kızım bu kadar kargo nedir ya? Bu kadar kıyafet alınır mı? Sayende semtin bütün kargocularıyla kank oldum. E tamam iyi işte. Bundan sonra işimiz düşerse halledersin. Ya. Ezgi. izin günümde senden çok koşmuşumdur. Emin ol. Ayaklarım ağrıdı artık. Of kıyamam sana ben ya. Son bir kargo daha var aslında. Oldu o zaman. Ay, ay, dur gideyim. dur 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 dur. Şaka yaptım şaka yaptım almış onu söyledim. Bu da senin. Bana mı aldın? Evet. Benim yakışıklı düşünceli sevgilime bir hediye. Cık. Oh. Galatasaray forması mı aldın sen bana? Evet. Hem de yeni sezon. Hadi giyip bir bakayım nasıl olacak. Adammış hayatların umudu. Bu sanki biraz dar mı oldu? biçimsiz mi durdu? N bunu geri mi göndersek değişme? Ay tamam şaka yaptım kızma kızma tamam çok güzel oldu. <gülüyor> Gel. <gülüyor> oh. <gülüyor>